Dimdik aklımda. Hicran Hanzade. Hayal meyal değil, dimdik aklımda. Gözlerini benden kaçırışın. O liseli aşık edası ile elini kolunu koyacak yer bulamayışın. Hatta garson çocuğun masayı sildiği peçeteyi bırakmasına gülüp kasaya giderken montunu sandalyede unutman. Yahu bizim oralarda buna katıksız aşk derler, uyandırayım. Yalnız ben çok iyi sır saklarım akıllım. Ama en güzeli de ayrılırken nasıl veda edeceğini bilemeyişin. Elini mi uzatsan, şöyle minicik mi sarılsan, yanağıma buse mi kondursan? Sesindeki sert ama kucaklayıcı, sarıcı tınıya kurban olduğum. Senin hangi şiirin kaçıncı mısrasında nefesini duyayım? Şimdi ben o yokuşları zor çıktım ya, nasıl yuvarlanayım? Peki sen çok iyi sır saklar mısın akıllım?